Hallettim, hallettim abi.
İyi, güzel olmuş.
Hı hı. Aslında bir gün de şeyi
Efendim? Ne yaptın?
Bir muhabbet kuşu.
Evet.
Ha, onu biliyor musun bu şarkıyı?
Aynen.
Mustafa, sen de bir tane var ortak ya.
İlkokul bitirdikten sonra bu mesleğe başladım. Hemen hemen bu meslekte 40 senemi, 45 seneye yaklaşık devam etmekteyim. Biz aynı zamanda yeni ayakkabı da imalatçısıyız. Fakat gördüğünüz gibi rafımızda yeni ayakkabı siparişleri de durdu. Çünkü artık millette alım gücü kalmadı. Tamirat derseniz her taraf tamirat dolu, yetiştiremiyoruz. Yani bir günümüzün sabah bir başlıyoruz akşama kadar bir dakika dahi boş bir vaktimiz yok. Bir de eleman da bulamıyoruz. Bu işe artık eskisi gibi istek yok. Çırak bulamıyoruz. Kendimiz elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor yani belirli bir yere kadar. Fakat vücut da kaldırmıyor bunları. Yani kesinlikle bu işe bir çare bulunması lazım. Bu hayat pahalılığında Yeni ayakkabı da yapıyorum ben, dediğim gibi alan yok. Ama eski her gün her taraf tıklım tıklım. Yani bu eleman da bulamadığımız için bu işin çok büyük bir zorluğunu çekiyoruz.